Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, şey çekeceğiz. üç hayvan seçeceğiz ve o üç tane hayvandan olacağız. Gördüğünüz gibi canım kankamla çekeceğiz. Hazırsanız o zaman ev almaya gidelim. Ee, dolu. Arkadaşlar her ev dolu. Sonra bir tane boş bulabildim. Ee, hangi ev alsam? Hangi ev alsam ya? Şunu alacağım. Tamam. Baş eve giriyorlar. Şöyle. Şu kızı bağlayayım. Bağladım. En sevdiğim renk kırmızı olduğu için kırmızı yaptım. Kankam nerede ya? Nereye diyor ya? Evet arkadaşlar, şimdiki hayvanımız tamam, hay hayvanımız aslan. Şöyle geçiyorum. Şöyle. Ya kankam bu odaya gelmiş. Ben de şu odaya geçiyorum. Nereyse burada giyinirim. Arkadaşlar şuraya aslan. Arkadaşlar çıkmıyor. Şimdi nasıl giyineceğim ya? Ben şu kedi olacağım. Kediden şu aslan. Arkadaşlar biliyorum kedi giyinmiyorum ama aslan giyiniyorum. Bulamadım. Şöyle eşyaları çıkartıyorum. Arkadaşlar çıkmıyor ya. Arkadaşlar şöyle oldu. Neyse olmadı ya. Sen yüzünün aklına.
Evet arkadaşlar, ama arkam şey. Tamam, böyle oldu. Bak bu seçeceğim.
Hem otel gezerken hem de hayır gezerken ikisi de etrafta çarşıların durumunu bize biraz olsun göstermeye çalıştılar.
Hmm.
Ama elbette yeterli değil çünkü çarşı
Tamam arkadaşlar, oldu.
ayrı bir
Benim avatarım böyle.
Bu yüzden Ata Gündüz kuyusuna gideceğiz. E, bu noktada bize Ata esnaflar için kurulan konteyner çarşıları gösterecek.
Evet.
Sözü Ata'ya bırakalım.
Arkadaşlar avatarım nasıl oldu?
İlçesindeyiz. Asrın felaketi asrın dayanışmasına dönüşmüştü. O dayanışma unsurlarından bir tanesindeyiz. Yanımızda da
Evet diyor, bir, iki, üç.
Tabii ki e, hayatın da bir şekilde normale dönmesi gerekiyor.
Bekle diyor. Tamam. Arkadaşlar bir dakika bekliyoruz. Bitti diyor arkadaşlar. Gel.
Annesiyle e, babasının aslında hani e, reklam da değil.
iki, üç.
Annemin adı Nevin ve Cemil, babamın adı.
Evet arkadaşlar.
Karar verdim.
Ee, elbiselerimiz aynı. Arkadaşlar bu İrem'in avatarı Aslan. Benim avatarım da böyle.
Büyük bir korkuyla yaşadım.
Benim avatarım da böyle. Evet arkadaşlar, sıradaki rengimiz. İlk önce hayvanımız. Hmm.
Bu yana
Ne olsun? Panda ya da civ civ olsun.
geçirdiği
Evet arkadaşlar, sıradaki rengimiz civciv. Hadi o zaman başlayalım. İlk elbiseden başlıyorum. Dur çok yazabiliriz.
En çok kitap okuyan on çocuğa ödül veriliyor.
Şunu giyeceğim.
Yarışmanın birincisi oldun, neler söyleyeceksin?
Sevindiğimi, e, bilgiler öğrendiğimi, mutlu olduğumu.
Kaç kitap okudun?
otuz sekiz.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya da takacağım. Arkadaşlar hmm, şunu seçiyorum.
أضاف المصدر أن المسؤولين الأمريكيين لا يعارضون إقالة زاروجي.
Evet arkadaşlar, benim avatarım hazır. Bir dakika, kuyruk da takacağım.
قالت القوات الجوية الأوكرانية ومسؤول إقليمي إن الدفاعات الجوية أسقطت تسعا من بين أربع عشرة طائرة مسيرة روسية في هجوم استهدف البنية التحتية للطاقة في مدينة فيودوريفسك.
Ee,
وقال رئيس بلدية المدينة أولكسندر فيلكول
neyse arkadaşlar, ben hazırım.
ضربت القصف من كهربائي عن آلاف، كما تعطلت إمدادات المياه والتدفئة في بعض المناطق مع انخفاض درجات الحرارة إلى ما دون درجة التجمد.
Bakalım İrem hazır mı? Arkadaşlar bir dakika, elbisemi değiştireceğim.
كوريا الشمالية صواريخ كروز بالإضافة إلى صواريخ أرض جو جديدة قبالة ساحلها الغربي وبهما قالت إنه تعزيز لقدرات الدفاع.
Tamam, böyle güzel oldu.
وقالت وكالة الأنباء المركزية الكورية إن هذه الاختبارات تعد جزءا من الأنشطة
Evet arkadaşlar. Tamam. Bir. Bir. iki. Üç. Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, İrem'in avatarı böyle. Benimki de böyle. Arkadaşlar kaç puan verdiğinizi yorumlara yazın. Birinci ve ikinci. Şimdiki evet arkadaşlar şey seçiyor, ben seçtim.
بسم الله الرحمن الرحيم. خديجة قويس، معلمة تونسية.
Evet, ben biliyorum. Evet arkadaşlar, son, son hayvana geçiyoruz.
سحبت صلاة الفجر أنا وأبنائي وزوجي. حصل علي ضغط
Anakonda, tamam.
إلى بيتي. قلت له
Evet arkadaşlar, hayvanımız anakonda.
لبست نفسي ونزلت يعني على الحارة لأشوف شو في، يعني ما في لما نزلت كانت الحارة مطوقة، الحي اللي أنا فيه.
Bir dakika bir dakika arkadaşlar, biz anakonda. Bir dakika arkadaşlar.
Ayağa kaldırdılar.
Bakmıyor yazdığımızı, o yüzden değiştireceğiz. Hayvanımız <clears throat> sen seç ya da yok, ben seçeceğim arkadaşlar.
Artırılacak. Bakan Işıtan deprem bölgesinde şehirleri canlandırmak için tüm çalışmaların yapıldığını da hatırlattı.
Hayvanımız olsun. Bir dakika arkadaşlar, düşünüyorum.
Ticaret Bakanı Ömer Bolat T R T Haber'e açıklamalarda bulundu.
<clears throat> ee,
Ocak ayında ihracatta
arkadaşlar ne olsa ya, ee, tilki olsun. Hayvanımız tilki.
yüz altmış yedi milyar dolar mal ihracatı
Evet arkadaşlar, hayvanımız tilki. Önce şunun komikliğine bakar mısınız?
Hayvanımız tilki.
Dış ticaret çevresinde sevindireceğim.
Bakalım tilki çıkacak mı? Çıktı arkadaşlar da. Böyle çıktı.
Ya ben size
Böyle de güzel.
böyle
Ay, tilki yazacağıma tilki.
orayı ısıtma sistemi kurmadık mı ya?
Tövbe yarabbim.
Niye oksijeni kirletiyorsunuz bir de? Boşu boşuna. Hiç. Alışmışız bir kere oğlum, ne yapalım? Ev sıcak olsa da insan bir soba gümbürtü sarıyor.
Hmm.
Hem üstünde çay pişiriyor.
Arkadaş çıkmıyor.
Ee, patates gözlesi yok.
Bir de turuncu tilki mi yasak?
Tamam durun bir çıkacak. Aha. Aha. Vallahi gidiyor. Ha. Allah. Ya gidiyor ya. Eyvah! Ne oldu oğlum? Açıldı mı?
Turuncu tilki.
Açıldı. Teyzeciğim açıldı. Bak görmüyor musun? Açıldı.
Çıkmıyor ya.
Açılma derdindesin.
Neyse böyle de güzel oldu. Şimdi e, yüzdeyiz.
Allah Allah! Ya git bezmez getir gözünü seveyim. Soruya bak ya. Açıldı mı?
Bu güzel.
Şuna bak ya. Ulan böyle iş mi olur arkadaş?
Önce şunları çıkartacağım.
Bu nasıl bir iş ya? Allah'ım ya.
Arkadaşlar ne yazıyorum ya?
Kayınpeder değil mi lan? Ne iş var bunun burada? Beni böyle tanımaz zaten.
Arkadaşlar şöyle çıktı.
Oğlum burası ha.
Bu güzel.
Tam da burası işte. Arkadaşlar iki sefer kontrol ettiler. Her seferinde su Ya belki de oğlum şuradaki dirsekler falan
Tamam arkadaşlar.
Hatta fare bir arkadaş.
Ve üç arkadaşlar gelebilir.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne zaman gelir ki bunlar?
Arkadaşlar kazağımız aynı ama kuyruk yapmadım. Arkadaşlar benim avatarım böyle. Tamam. Sorun değil.
Çekil anne. Hayrını gör. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar benim avatarım.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek düzenlemenin yakında meclise gönderileceğinin sinyalini verdi. Böylece Türkiye'deki kripto
Evet arkadaşlar şimdi e, şey e, İrem'in avatarı böyle, benim avatarım böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.